Merhabalar canlarım. <clears throat> Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Güzel hafta sonları diliyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Bakın şurada iki kişi oturuyorsunuz. İçinizde dertlerinizi anlatıyorsunuz arkadaşlar. İçinizde sıkıntılar atmaya çalışıyorsunuz artık. Bakalım fincanınızda neler çıkacak. <clears throat> Biraz tamam. Arkadaşlar fincanınız ağzında arslan var bakın. Arslanın yanında da bir <clears throat> küçücük kuş var arkadaşlar. Kuş demeyeyim de böyle küçük bir hayvan. Yani size denk geleceğim diyen biri var arkadaşlar. Ama ki bakın arslan her zaman arslandır. Ya benimdir ya benim öleceğimdir diyen arslansınız arkadaşlarım. Canlarım. Bakın bir kapı açılacak. Arkanızda kapı açıyorsunuz. Bakın dimdik ayaktasınız. Arkadaşlar bakın böyle bakınca bir görüyor musunuz? Şurada 3 rakam var. 1 var. 31 rakam var arkadaşlar. 3 bir rakamlar var. <clears throat> Şurada dans eden bir kız var arkadaşlar. Ön ayağını, ayaklarını yukarı kaldırmaya çalışıyor. Bakın çocuk bu arkadaşlar. Siz de çok mutlu oluyorsunuz bu çocukları görünce. Bakın iki çocukla aileni ziyaret edebilirsiniz canlarım. <clears throat> Bakın şurada da soru işareti var arkadaşlar. Kafanızda bir şey çözmeye çalışıyorsunuz. Bir şey niyet ediyorsunuz. Olacak mı olmayacak mı? Bu kafanızda soru işareti. <clears throat> Amelge aşıracaksınız arkadaşlar. İstediğinizden daha güzel olabilir sizin için. Şurada da görüyor musunuz? 2-3 kişi oturmuş bir şeylerle konuşmaya çalışıyor ama cesaret edemiyor. Bir şey ağzından çıkaramıyor arkadaşlar. İçinde saklıyor. Bakın kalp var. Kalp hakkında bir şey sizden saklıyor arkadaşlar. Cesareti yok bu insana. Güçlü kuvvetli görünüyor ama cesareti yok arkadaşlar. Şurada da kaynamış tencereniz var. Sırtınızı çevirdiğiniz zaman arkanızdan dedikodunuzu yapan insanlar çok arkadaşlarım. <clears throat> Bakın. Uzun yoldan size gelmeye çalışan biri var. Siz de ona gitmeye çalışıyorsunuz. Özlem diyorsunuz arkadaşlar. Yani yakın olsa da gitsem gelsem. Maddi durumunuzdan dolayı gitmeye düşünmüyorsunuz arkadaşlar. Para birikim bakın ev alacağız. Bakın ev almaya çalışıyorsunuz. 4 kişi ortada bir ev almaya mı düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bakın şuradakini görüyor musunuz? Bakın 4 kişi oturmuşsunuz, sohbet ediyorsunuz. 4 kişi birden bir sohbet ediyor. Bir şeye yatırım yapacaksınız arkadaşlar. Şurada yine görüyor musunuz? Atınız var arkadaşlar. Şurada da düve kuşu var arkadaşlar. Düve kuşunu görüyor musunuz? Üzerinde incecik siz varsınız. Yani güçsüz sanmayın beni diyorsunuz. Yani ben o kadar güçlüyüm ki neler atlattım bunu da atlatacağım. Bir sıkıntılarınız olmuş. Onları atlatmaya çalışmışsınız arkadaşlar. Atlatmışsınız da. Şurada C harfi var arkadaşlar. Ceyhun'un C'si.
A harfi var arkadaşlar bakın. Şurada da bakın namaz kılıyorsunuz arkadaşlar. Saccadanızı açmışsınız, namaz kılıyorsunuz. Yani benim okuduğum namazlarım Allah kabul ediyor mu? Tabii ki dualarımız her zaman kabul olur arkadaşlar. Şurada 3-4 kişi bakın kapı pencere, burası iş yeri arkadaşlar. Hep erkekleri görüyorum ben burada. İş yeri, kapının önünde duruyorlar bunlar. Bir tanesi de kapından, camdan, pencereden, kenardan kenara bakıyor bakın. Görüyor musunuz? Kenardan kenardan size baktığı çıkmış arkadaşlar. Bu insan size aşık olabilir. Hayatında biri olabilir. Yani hayatımdaki biri haberi olmasın diye böyle kenardan köşeden bakıyor olabilir. Ama size gelişi var arkadaşlar buna. <clears throat> Evlense bile geliyor. Bakın yuva sizinle olacak gibi. Bakın kuş yuvası var burada arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kuş yuvasında çoluğu çocuğu var bakın kuşun. Yuva sizinle olacak gibi arkadaşlar. Bu insan evliyse de ayrılıp gelecek. Yuvayı sizinle kuracağı çıkmış arkadaşlar. Bakın şuradaki S harfiniz var. Bakın şöylesine bakın, siz görüyor musunuz? Kız var bakın. Saçını arkaya biriktirmiş. 2-3 tane bakın. Sincapları besleyen bir kızı görüyorum arkadaşlar. Yani sizin sayenizde başka aileler besliyor olabilirsiniz. Sizin sayenizde başkalarını besliyor olabilirsiniz. İş yerinde daha çok çaba harcıyor olabilirsiniz. Karşı tarafa yani yardım ediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bebek haberiniz var arkadaşlar. Şurada da bir ördek var. Tüyleri yolunmuş ördek görüyorum bakın. Tüyleri yolunmuş ördeğiniz var. Yani size çok haksızlık etmiş biri var arkadaşlar. Yani haksızlık etmiş ama size haksızlık yeter, size zarar verirken derken de kendi tüyleri yolunmuş bu ördeği görüyorum arkadaşlar. Şurada pancarınız var bakın. Pancarı yarısı çamurda, yarısı da dışarıda duruyor arkadaşlar. Yani pancar tatlı bir şeydir arkadaşlar. Pancar şekeri falan diyoruz ya, onun gibi güzel bir şeyleriniz olur. Yarımı çamurdayken yarısı, yani azıcık yine gayret gösterirseniz istediğiniz seviyeye yeteceğin demektir arkadaşlar bu. Şurada S harfiniz var. S harfinden yüz yüze gelip konuşmanız var. Bakın araba yolculuğunuz var arkadaşlar. Küçücük araba çıkmış ama keyifli yolculuk yapacaksınız arkadaşlar. Şurada oturuyorsunuz bakın. Burada kızı görüyorum. Saçını arkaya toplamışsınız. Bakın oturuyorsunuz. Elinizi de yüzünüze diremişsiniz. Yani şöyle elinizi yüzünüze tutuyorsunuz. Şurada kaplumbağanız var. Bakın kaplumbağanın arkasından gelen görüyor musunuz? Küçücük köpek var arkadaşlar. Kaplumbağa da sizin karşınızda zaten. Ayağınız altında da sizi ayağınız altında kısmetini alıp götüreceğim diyen biri var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani arkanızda da duruyor ya, dikkatli olmanız, çalışmanız lazım.
Mutluluk için savaş vermek lazım oluyor arkadaşlar. Eskisi gibi değil. Bakın şurada da böyle oturan insanlar var. Bakın 3-4 kişi oturuyor, kafaya kafaya vermiş. Ama bir sözü çözümünü, bir şeyi çözümünü bulmaya çalışıyor ama çözemiyor arkadaşlar. Her kafadan her tür söz çıkıyor burada. Yani bu çözümü çözecek insan da siz olabilirsiniz. Bakın arslan gibi şurada dinliyorsunuz siz. Kafanızı yere koymuşsunuz. Bunlar dinliyorsunuz. En sonunda da bu çözümü siz çözeceksiniz. Yani diyebilirler biz şu kadar aydan bu yana ya şu kadar zamandan bu yana çözemedik. Bakın çözümü buluyorsunuz. Parça haline bir şeyleri bölmeye çalışabilirsiniz arkadaşlar. Mal, mülk hakkında olabilir bu çözüm. Çünkü birbirine girmişler bunlar arkadaşlar. Bunları düzeltiyorsunuz. Şurada da iki kişi var. Bakın birbirine sırtı dönük arkadaşlar. Bu ya kardeşiniz ya sizsiniz. Arkanız dönük ama bakın aynı çatı altında büyüdüğünüz zamanları izliyorsunuz. Yani karşı tarafta sizi kırdığı için pişman olmuş biri var. Çok pişman, keşke yapmasaydım diyor arkadaşlar. Bakın sizin evinize sürüklenerek gelecek biri var arkadaşlar. Yani kapınıza gelecek bakın. Geçmişte size kapıyı kapatmış, yüzünüze kapatmış gitmiş, seçimini başkadan yana yapmış biri de olabilir. Ya ki hayatınızda akrabalarınızdan biri de olabilir. Bakın bir sürü bavuluyla geliyor bu insan, sizde kalabilir. İki yolunuz var arkadaşlar. Yola gideyim gitmeyeyim ikilemdesiniz arkadaşlar. Deniz kenarı kumsal yeri görüyorum ben burada bakın. Burada bir düğün derneğe katılabilirsiniz. Çünkü çok sıcak halindeyken bakın herkes dans ediyor. Bunlarda R, M, R, M, E, F harfler var arkadaşlar. Böyle yere katılabilirsiniz. Orada bir düğün dernek olabilir. Bu isim harfler sizin soy isminizde, isminizde olabilir. Bakın çok güzel böyle deniz kenarında böyle keyifli zaman geçirebilirsiniz. Ama uzun sürmüyor arkadaşlar. Bir iki gün, 3 gün gibi yolculuk olabilir. Yani uzun kaldığınız yol. Bakın gidişinden dönüşü aynı olmuş. Canlarım abone olup yorum yapmayı unutmayalım. Bakalım tabağınızda neler çıkacak. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Bakın. Şurada oturan bir kadını görüyorum. Elinde de bebeği var arkadaşlar. Bakın sıkıntılı hali var. Bakın kafasına ağzına şimdi sıkıntılı hali var. Bebeğiyle bir kadını görüyorum arkadaşlar. Bakın şurada da İçinize bütün sıkıntıları atacaksınız arkadaşlar. Türlü vakitlerde çok güzel hayatına adım atacaksınız. Bir şeyler değiştireceksiniz arkadaşlar. Şurada kral tacını görüyorum. Bir de bakın burada bir kız var. Dürbünle yukarı doğru baktığını görüyorum. Bakın siz de bakıyor musunuz? Dürbünü almış, bir eli de yukarıda başını tutuyor. Bir Elde de gözüyle bakın dürbünde yıldızlarımı seyrediyorsunuz. Bakın şurada bir göz var. Dürbünde bu kız birini takip ediyor. Bakın bu kızı da takip eden bir göz var arkadaşlar. Karşı yanda duruyor yani. Böyle bir söz konusu var. Siz birinden hoşlanıyorsunuz. O da sizden hoşlanıyor olabilir arkadaşlar. Bakın. Gelinlik giymiş biri var. Birinin düğününe katılabilirsiniz. Bakın şurada iki tane kalp var arkadaşlar. Bir, iki. Kalpler aşksınız. Karşılıklı yani bir tek siz hoşlanmıyorsunuz. Karşı tarafta karşılıklı aşk olduğu çıkmış. Z harfi var arkadaşlar. Aladin'in şeysi çaydanı çıkmış arkadaşlar. Muradınız oluyor arkadaşlar. Dileğiniz oluyor. Şurada da bakın kuş var arkadaşlar. Uçamıyor. Kanatı kırılmış. Bakın yürüyerek geliyor bu harf. Görüyor musunuz? Yürüyerek geliyor. V harfi var. Z harfi var. R, Y harfi var arkadaşlar. Böyle birinden bir adım gelebilir. Beklemediğiniz adım gelebilir. Tumu yolunarak geliyor arkadaşlar. Dikkatli olun. Bakın şöylesine bakınca da tilkimiz var. Bakın tilkinin kafası var yani. Şurada kuşun patı yolunmuş geliyor. Onun arkasında da tilkimiz var. Bakın kafası çıkmış. Bakın siz tırmanmaya çalışıyorsunuz. Kalbi de bırakmışsınız arkadaşlar. Yani param pulum yokken hiçbir şey yok diyor olabilirsiniz. Bakın. Para pulsuz da yani aşk, sevgi her zaman vardır. Saygı bakın size aile büyüklerden biri size kızabilir. Bakın görüyor musunuz? Şurada da 3 aşamalı yolunuz var arkadaşlar. 3 aşama yolda yani üçünü aşabilirsiniz. Siz ta yolun başındasınız arkadaşlar. Umudumuzu kaybetmiyoruz. Umudunuzu kaybettiğinizi görüyorum ben. Bakın bir kız sizi yarı yolda bırakmış. Ondan sonra size umudunuzu kaybettiğiniz çıkmış ama ki yolun başındasınız arkadaşlar. Daha neler neler çıkacak karşınıza. Çok güzel şeyler yaşayacaksınız umarım. Kendinize dikkat edin canlarım. Allah'a emanet olun.